Benim yeni yazdığım bir e, şiir var. Onu e, iki kıtasını yazdım da üçüncü kıtayı da sonu yazacağım ama e, bunu okuyayım da dedim, bir daha üçüncü kıtayı da yazanda da okuyarım. Bil ki güzelleri güzel eden edeptir. Edep ise güzeli sevmeye sebeptir. Başlığı bu. Benim bu videomun altında abone olun. Her tıklayın. E, abone olun. Her video yüklediğimde sizlere geliyor. Videonun altında abone ol yazıyor. Ona tıklayın, abone olmuş oluyorsunuz. Yüce Allah korkusuyla yaşayan edepli nice yarınlar geçti için bırakma. Daha iyisini, doğrusunu Huda bilir. Yoktan yaratanı düşün, canları yakma. Hakka yalvarmak istiyorsan derim meslek et. Haram ateştir. Ey gözler harama. Ey gözler bakma. Hakka e, bil ki güzelleri güzel eden de edeptir. Edep ise güzeli sevmeye sebeptir. Derim güzellik yüzde değil, yürekte olur. Kaf dağı olsan da kefene gireceksin. Yüzmesini bilene yüreğim okyanustur. Sarayda mermer olma, toprak ol gül bitsin. Ben de gönülden istiyorum Hakka varmayı. Ha ha ile meslek edin, haya ile, haya ile meslek edin gönül almaya. Bil ki güzelleri güzel eden edeptir. Edep ise güzeli sevmeye sebeptir. Benim bu videomun altında abone ola tıklayın. Abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.